Hoş geldiniz Meral Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Bugün size bazı sorularım olacak. Hazır mısınız?
Hazırım.
O zaman birinci soruyla başlıyorum ben. Masal nedir?
Masal e, genellikle halk tarafından yaratılan, ağızdan ağza aktarılan, e, olağanüstü olayların, olağanüstü kahramanlar tarafından anlatılan halk hikayeleri de diyebiliriz. E, tamamıyla ha, hayal ürünüdür masallar. O yüzden masallarda e, büyük anneyi yiyen kurdu da görebilirsiniz. E, padişahın kızıyla evlenen Keloğlan'ı da görmek mümkündür.
Peki. Peki Meral Hanım, masallar neden tekerlemeyle başlar?
E, tamamıyla dinleyicinin dikkatini çekmek için tekerlemeler kullanılır. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Şimdi dikkatinizi çekti mi?
Evet, böyle çok daha dikkat çekici. Peki masalların mesajı nedir sizce Meral Hanım?
E, masallarda iyilerle kötülerin mücadelesi vardır her zaman. Ama masalların sonunda hep iyiler kazanır.
Peki Meral Hanım, çocuklar neden masal dinlemeli?
Çocuklar masal dinlemeli çünkü masalların amacı zaten eğitmek, öğretmektir. Masal dinleyen çocuklar ilk önce dinleme becerilerini geliştirirler, konuşma becerilerini geliştirirler, düşünmeyi öğrenirler, odaklanmayı öğrenirler, doğru insan olmayı öğrenirler. Kısacası güzel ahlaklı insan olmayı öğrenirler. Bunun yanında benim en çok önemsediğim bir konu var. Hayal kurmayı öğrenirler. Daha ne olsun?
Evet Meral Hanım. Büyükler de masal dinlemeli mi sizce?
Çok güzel bir soru sordunuz. Kesinlikle dinlemeli. Ben de zaten masal dinlemeyi çok seviyorum. Herkesin bence dinlemesi gerekiyor. Çocuklar nasıl bazı yetileri kazanıyorlarsa büyükler de bence o yetileri kazanıyorlar. Yine biraz önce söylediğim gibi en güzeli de hayal kurmayı öğreniyorlar.
Peki siz neden masal anlatıyorsunuz Meral Hanım?
Aslında herkesin bir şey anlattığını görüyoruz. Herkes bir şeyler anlatır. Ev hanımına bakın, akşam eşine gün içinde yaptığı şeyleri anlatır. Eşi iş yerinde yaptığı şeyleri gelir eşine anlatır. Çocuklar okulda gördükleri, öğrendikleri şeyleri annesine babasına anlatmaya çalışır. Aslında herkesin anlatmak istediği bir şey vardır ve anlatır.
E, bazı insanlar bunu profesyonelce yaparlar. E, müzikle anlatırlar, resimle anlatırlar, e, yazı yazarak anlatırlar, tiyatro yaparak anlatırlar. Ben de e, masal söyleyerek, anlatarak bunu yapmak istedim. Anlatacak çok masalım var.
Benim size sormak istediklerim bu kadar. Peki sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı yetişkinlere ve çocuklara?
E, konuşmak kadar dinlemek de önemli bence. E, zaten büyükler de e, hep öyle derler. Bir ağzımız var, iki kulağımız var. E, o yüzden ben e, kanalıma herkesi masal dinlemeye davet ediyorum.